Bir el dokunur yüreğimin tam ortasına. Kitaplardan gece yarısı yağmur yağar. Papatyalar açar güneşi seyrederken. Gençliğim geçer önümden, çocuklarım gözüme renk katarken. Yüzümdeki hüznüm bir çığlık gibi dağılır şehre. Savrulur güzün yaprakları baharın en derinlerine. Bir nehir akar gecenin karanlığından Kasım'ın ayazına. Güzelliğin kazınır yeşilin ufkuna doğru. Çok şey anlatır şafağın vakti yeryüzüne. Yüreğimi örseleyen bir ses yankılanır. Korkuyu yenen kelebeğin gelinceye dokunuşu gibi. Bir el dokunur yüreğimin tam ortasına. Bir el dokunur yüreğimin tam ortasına.